Zamanda nerede bir vatandaşımız varsa biz oradayız diyerek yurt dışında aile ataşelerimizin sayısını arttırıyoruz. Bakanlık olarak Almanya, Berlin Büyükelçiliği'nde ve Düsseldorf, Hamburg, Köln, Stuttgart başkonsolosluklarında ataşeliklerimiz var. İnşallah yakın zamanda da hem Fransa'da hem Belçika'da aile ataşeliği kurmayı düşünüyoruz. Hedefliyoruz. Düşünmüyoruz, hedefliyoruz. Vatandaşlarımızın kendilerini yalnız hissetmemesi ve sorunlarının daha kolay çözülmesi için gerekli tüm rehberlik ve danışmanlık hizmetlerini sunuyoruz. Her şeyden önemlisi dünyanın her yerinde yaşayan kardeşlerimiz için hizmetlerimizi ulaşılabilir hale getiriyor, uzakları yakın ediyoruz. Değerli hemşerilerim, biz gurbetçilerin aşina olduğu üzere evlerimiz, memleketimiz, ailelerimiz, milletimizdir. Ben şuna yürekten inanıyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın başarısının sırrı aile ilişkilerimizde saklıdır. Siz de bunu çok güzel söylediniz. Güçlü birey, güçlü kadın, güçlü aile, güçlü Türkiye ilkemiz ülkemizle sınırlı kalmıyor. Dünyanın her yerinde gücümüze güç katıyor. Biz bugün milli ve manevi değerlerimizle bütün dünyada çalışkan ve saygın bir Türk kimliği inşa ettik. Bu başarıya ulaşmamızda aile bağlarımızın etkisi çok büyüktür. Ailelerimizle birlikte vatan aşkımız da bize çok yol aldırmıştır. Hatta ilk gidenler çok iyi hatırlar. Aile büyüklerimiz değerlerimizi korumak adına evle iş arasında bir hayat sürmüşlerdir. Şimdi ise Avrupa'nın birçok şehrinde o değerlerin gücüyle beslenen, özgüveni yüksek bir Türk nesli yetişmektedir. Bugün Emirdağ sokaklarına gezdiğimizde karşılaştığım bütün genç kardeşlerimizde o özgüveni gördüm. Sizler ülkelerin yarının liderlerisiniz sevgili gençler. Kendinize güvenin. Sizler yarının liderlerisiniz. Kendinize güvenin. Olduğunuz ülkelerde söz sahibi olun. Sizler çok başarılısınız ve bu başarınıza gerçekten inanın. Siz bizlerin için çok kıymetlisiniz.
Değerli dostlar, gurbetçi bir kardeşiniz olarak size şunu söylemek istiyorum. Emeklerimiz meyvesini veriyor. Biz sabır ve inançla hep beraber yürümeye devam edeceğiz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim bir takım müjdelerimiz var. Emirdağ Devlet Hastanesi'nde ilk defa tomografi cihazının geliyor olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayrıca bugün Emirdağ Belediyesi ile imzaladığımız protokolle Emirdağ Huzurevi'nin önüne mahalle tipi bir huzurevi daha yapmayı planlıyoruz. Özcan Halaç Beyefendi ile de imzalayacağımız protokolle Emirdağ bir çocuk evi sitesi yapacağız. Afyon merkeze de ayrıca bir huzur evi inşasını planladığımızın burada müjdesini vermek istiyorum. Afyonlara da selam olsun. Emirdağ için, Afyon için elimizden ne gelirse sizlerin destekleriyle yapacağız ve yapmaya devam edeceğiz. Sizlerin de bu yolda bizimle olması gücümüze güç katıyor. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Devletçe, milletçe her zaman yanınızda olduğumuzu tekrar söylemek istiyorum. Bizi bu festivalde bir araya getiren Emirdağ Belediye Başkanı Sayın Serkan Koyuncu Bey'e bir kere daha teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün burada bizlerle beraber olan Afyon Valimiz Sayın Kübra Güran Yiğitbaşı'na, milletvekillerimiz Sayın Ali Özkaya'ya, Sayın İbrahim Yurdunuseven'e, Sayın Hasan Aslan'a, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Sayın Abdullah Eren'e ve Emirdağ Kaymakamı Sayın Osman Bilici'ye teşekkür ediyorum. Sevgili Emirdağlılar, bir kardeşiniz olarak hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.